Herkese merhaba diyoruz. Egeli Gazete'yi bugün e, ağırlayan Karabağlar Belediye Başkanı Helil İnay Kınay'a bazı sorularımız olacak. Kentle ilgili görüşlerini, yaptıklarını, projelerini, düşüncelerini konuşacağız. Çok teşekkür ediyoruz bizleri davet ettiğiniz ve ağırladığınız için başkanım.
Ben teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Öncelikle çok teşekkürler. Öncelikle şunu sormak isterim. on altıncı ayınızı doldurduğunuz belediye başkanlığınızda neler yaptınız, neler gördünüz, neleri yapamadınız? Kısaca bir görüşünüzü alalım bu konuyla ilgili değerlendirmenizi.
Evet. elli beş günlük, yaklaşık altmış günlük bir, e, yoğun seçim periyodundan sonra on altı ay çok hızlı bir şekilde ilerledi. Ben bu on altı ayı iki ayrı bölüme ayırıyorum. Bir, iki bin yirmi dört yılında seçildiğimiz andan itibaren olan yaklaşık sekiz aylık dönem ki bu dönem, e, kendi planlamalarımız, bütçemizin, çalışmalarımızın olmadığı bir önceki dönemi aslında takip ettiğimiz ve süreci yürüttüğümüz, yılı tamamladığımız bir dönemdi. Ama iki bin yirmi beş yılı itibariyle aslında kendi bütçemiz, hedeflerimiz ve çalışmalarımızla beraber adımlarımızı attığımız, e, daha hızlı ve sokağa yansıyacak çalışmaların başladığı bir dönem oldu. Bir taraftan da ülkedeki gelişmeler, yaşananlarla ilgili çok hızlı, hareketli bir ülke gündeminin içerisinde biz de kendi payımıza düşeni aldık diyelim. Ama on altı aya baktığımız zaman, e, tıpkı bu hikayenin başlangıcında olduğu gibi Karabağlar'da çok güçlü bir aileyle birbirine daha çok bağlanan, sokakta olan, hesap veren, şeffaf olan ve bu kapsamda hayattan, sokaktan hiç kopmayıp ihtiyaçları bilen, eksiklikleri gören ve imkanlar doğrultusunda en iyi yapmaya çalışan ve ülkenin ekonomik, sosyal, toplumsal şiddeti içerisinde en az hasarla yaşamda dayanışmayı büyüten bir belediyecilik anlayışıyla birlikte yolumuza devam ediyoruz.
Siz de değindiniz, çok hareketli bir dönem geçiriyoruz diye. Özellikle merkezi hükümetin e, uyguladığı silkeleme e, politikası birçok belediyeyi etkiledi. Karabağlar Belediyesi'ni de etkiledi mi? Size bu konuda yaşatılan zorluklar var mı diye soralım.
Evet. Biz aslında ülkecek uzunca bir dönemdir silkeleniyoruz ekonomik anlamda. Enflasyon, ekonomik şiddet olarak tanımladığımız, ben bunu sık sık kullanıyorum. Daha önceki konuşmalarımda da hep kullandım. Bir noktada zaten bu ülkedeki her sürecin büyük sıkıntılarını yaşamaya başlamıştık. Göreve geldiğimiz anda da belediye başkanlığına aday olurken ekonomik zorlukları, enflasyondaki şiddetli artışı, bunun getirdiği gelir gider dengesizliklerini bilerek aslında bu göreve talip olduk. Ancak seçildiğimiz andan sonra bu yüklerle beraber kendi belediyemizdeki borçlanmalar ki bugün Türkiye'de herkesin borçlandığı ve borçla hayatını sürdürdüğü bir sürecin içerisinde kamu kuruluşu olarak belediyeler de bunun bir parçası. Ama ödeme dengeleri içerisinde öncelikle tasarruf tedbirleriyle birlikte ilave ve planlanmamış bir darbe daha yedik. Yatırımlarımız engellendi. Buna ilişkin hareket alanımız kısıtlandı.
Ondan sonraki süreçte arka arkaya gelen S G K borçları ile ilgili düzenlemeler, diğer çalışmalar, bir taraftan da ekonomik şiddetteki ve enflasyondaki hızlı devam eden artışla beraber aslında sadece belediyeler değil, bu ülkedeki her bir vatandaşımız çok ciddi bir şekilde sıkıntılar yaşamaya başladı. Biz de bundan kendi payımızı aldık. Tabii buna bakarken çok ciddi bir mali disiplin yürütmemiz gerekiyordu. Seçim öncesinde de bunu konuşmuştuk. Karabağlar Belediyesi olarak bizler çok sıkı bir, e, mali disiplinle süreçlerimizi yürüttük. Göreve gelmeden önce aslında bütçeye ilave yükler, biraz önce bahsettiğim gibi planlanmış planlanmamış yükler vardı. Bunun içerisinde son altı ayda alınan yaklaşık iki yüz elli civarındaki personelin bütçeye getirdiği yükler, bütçede olmayan çeşitli devam eden yatırımların getirdiği yükler, artı hükümetin politikaları nedeniyle ilave yükler derken biz o mali disiplin içerisinde aslında giderlerimizi azaltan ciddi bir gider ekonomisi gerçekleştirdik. Bu on altı ay boyunca da giderlerimizi daha çok azalttığımız, zaten azalan gelirlerimiz noktasında da bu dengeyi sağlamaya çalıştığımız, ekonomik hasarı en az düzeyde tutarak hizmetimizi maksimum noktada tutmaya çalıştığımız bir mekanizmanın içerisinde devam ediyoruz.
Siz kısaca özetlediniz. E, mali açıdan bir takım zorluklar yaşanıyor birçok belediyede, anladığım kadarıyla Karabağlar Belediyesi'nde de en çok hangi anlamda? Mesela işçi e, maaşlarında ya da yatırımlar, özellikle pazar yeri yatırımları ile ilgili yarım kalan yatırımlarla ilgili birçok eleştiriye maruz kalıyorsunuz. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında kendi bütçelerimize ve çalışmalarımıza baktığımız zaman biz Karabağlar Belediyesi'nde tüm yatırımlarımızı, çalışmalarımızı ve kurumsal işleyişimizi tüm bu eksiklik ve yoksulluklara rağmen devam ettirdik. Düzenli olarak devam ettik. Dolayısıyla personel rejimimizde de, mali bütçelerimizde de biraz önce bahsettiğim gibi en az hasarla atlattık. Tüm bu çalışmalara baktığımız zaman belediyelerin temel geliri olan İller Bankası payları, vergi gelirleri, işte Büyükşehir Belediyesi'nin gelirleri kapsamında aldığımız paylarda aksamalar ve eksiklikler yaşandı. Bugün iki yüz otuz milyonun üzerinde bir kesintiyle karşı karşıya kaldık. S G K kesintisi, İller Bankası payımızdaki kesintiyle beraber. Bu çok ciddi bir yatırım boşluğu demek ve bütçemizde bir boşluk demek. Ama buna rağmen Karabağlar Belediyesi bu on altı aylık döneminde önceliğini personel maaşlarına vererek, emekçisinin hakkını vererek, sokaktaki hizmetini aksatmayarak, sosyal yardımlar ve destekler noktasındaki çalışmalarını aksatmayarak, bir taraftan da S G K borçlarını ödemeye çalışarak ve ödeyerek aslında büyük bir hasara uğramadan ama çok sıkı bir mali disiplin içerisinde bu çalışmayı gerçekleştirdik. Şu anda da baktığımız zaman aslında Bütün planlı çalışmaların içerisinde iki bin yirmi beş ve sonrası dönemi içerisinde de bu silkeleme operasyonunda kendi dengemizi bulacağımız, tüm bu yokluklara ve darbelere karşı hizmeti aksatmayacağımız yeni bir planlama süreci yürütüyoruz.
Şimdi başkanım, İzmir bir grev sürecinden geçti. Bu grev sürecinden, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden söz ediyorum. Bu grev sürecinden geçerken sendikaların şube başkanları, sendikacılar ve emekçileri ayrı ayrı değerlendirirsek birçok e, algı operasyonları da yaşandı. E, sendikacıların işte çok yüksek maaşlarla çalıştığı, buna rağmen hani işçilerin maaş, maaşını tam olarak, haklarını tam olarak koruyamadığı gibi. Bu iki konuyu ayrı ayrı değerlendirmenizi sunarak şunu sormak istiyorum. Karabağlar'da, Karabağlar'da da eylemler oluyor. Durum nedir? İşçiler maaşlarını alabiliyorlar mı? Sendika ile ilgili bir sorun yaşıyor musunuz? Bu konuyla ilgili bir algı operasyonuna maruz kalıyor musunuz?
Evet, bahsettiğiniz konularla ilgili baktığımızda bu ülkede asgari ücretin ne kadar olduğunu ortaya koyduğumuzda, açlık ve yoksulluk sınırlarını ortaya koyduğumuz zaman ücret dengesizlikleri çok ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Kendi belediyelerimize baktığımızda Karabağlar Belediyesi'nde biz göreve geldiğimizde yaklaşık bin altı yüz seksen beş civarında personelimiz vardı. Ve bu kapsamda biz, e, personel çıkarma gibi bir uygulama yapmadık. Tam tersi emeklilik ve doğal yollarla ayrılan arkadaşlarımızın dışında şu an bin beş yüz seksen civarında personelimiz var. Yaklaşık yüz yüz elli kişilik bir, e, azalma söz konusu oldu. Bu sürecin içerisinde tabii sizler de biliyorsunuz ki geçen yıl emekli maaşlarıyla ilgili yapılan uygulama ve yönetmelik değişiklikleri kapsamında da aslında çalışmak isteyen ancak emekli maaşı kademeli olarak azalacağı için zorunlu olarak, e, emekli olan çalışma arkadaşlarımız oldu. Tüm bunlar bizim bütçemize, çalışma yöntemlerimize negatif etkiler olarak geldi. Çünkü çok ciddi şekilde emekli ikramiyesi, tazminatlar ve benzeri gibi bütçeye gelen ilave yüklerle karşı karşıya kaldık. Bunlar hep planlanmamış ancak bir gecede çıkarılan uygulama ve mevzuatlarla karşımıza çıkan sonuçlar oldu. Karabağlar'da baktığımız zaman bizler, ben Helil Kınay olarak da Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı olarak da emekten yana, haktan yana, sendikal mücadeleden, örgütlenmeden yana çalışmalarımızı yürütürken kendi belediyemizde de önceliğimiz zaten bunlar oldu. Kentin hakkı, emekçilerin hakkı, kendi emeğimizin hakkı, sözümüzün hakkı üzerinden. Bu kapsamda kadrolu işçilerimiz, şirket işçilerimiz, memurlarımızla ilgili üç tane toplu sözleşme süreci geçirdik biz Karabağlar'da benim bu on altı aylık görev sürem boyunca ve her birinde de masada oturduğumuz sendika temsilcileri, ilgili taraflarla beraber çalışma arkadaşlarımıza da gerekli bilgilendirmeleri yaptığımız, grevsiz yürüttüğümüz bir toplu sözleşme sonucunda karşılıklı olarak aslında e, masada olabilecek en iyi çözümleri ortaya koymaya çalıştık. Karabağlar Belediyesi'ndeki e, ücretlerimiz, çalışma arkadaşlarımızın aldığı rakamlar asgari ücretin çok çok üzerinde. Ama ülkenin ekonomik koşullarına baktığımız zaman bu rakamlara çok deme lüksümüzün hiçbirimizin de olmadığını düşünüyorum. Tabii bu kapsamda ödeme dengeleri içerisinde Karabağlar'da aylarca maaş alamamak ya da e, ücretlerin, maaşların ödenmemesi gibi bir süreçte karşı karşıya kalmadık. Ancak maaşlarımızın yanı sıra gıda yardımı gibi, ilave haklar gibi, ikramiyeler gibi bir takım ilave ödemeler noktasında bu ekonomik şiddet içerisinde, kesintiler içerisinde ki bu kesintilerin ne zaman olacağı, hangi miktarda olacağını ancak bankaya bu para yattığı zaman gördüğümüz bir aslında planlama yapamadığımız süreçten de bahsediyoruz.
Hazırlıklı değilsiniz.
Hazırlıklı değiliz değil, aslında hazırlıklıyız ama burada kesintinin miktarının ne olacağını, ne kadar olacağını bilemediğimiz, dolayısıyla hesabınıza gelmesi gereken e, İller Bankası payının ancak o gün, o ay gördüğümüz bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu değerlendirmelerde planlamalarımızı bu on altı ay içerisinde uzun vadeli planlamalar olarak yapma şansımız olmadı. Bazen aylık, bazen haftalık, hatta günlük planlamalar şeklinde gittiğimiz süreçte önceliğimiz her zaman çalışma arkadaşlarımızın ücretleri oldu. Bu kapsamda da evet, aynı ay içerisinde ödemek koşuluyla e, ödemelerimizi gerçekleştirdik. Şu an gıda yardımlarıyla ilave ikramiyeler, bazı yan haklar konusunda e, ödeyeceğimiz rakamlar var. Ama genel anlamda Karabağlar Belediyesi'nde çalışma arkadaşlarımızın maaş alacağı bulunmamakta. E, güncel olarak maaşları ödenmekte, ilave yardımları ödenmekte. Bununla ilgili süreçlerde de zaten bilgilendirmeler yapılmakta. Ancak sizin de bahsettiğiniz gibi zaman zaman çeşitli algı süreçleriyle, farklı açıklamalarla, sendikal mücadelenin gereği olan görüşmeler ya da yasal haklardır. Eylemler yapılabilir, grevler yapılabilir, farklı süreçler yapılabilir. Bunlar ilgili yasa ve e, süreçler çerçevesinde bizler tarafından da zaten değerlendirilen uygulamalar ama e, başka bir algı getirilmeye çalışılıyor. Ben kendi belediyemde zaten rakamlarımız, bütçelerimiz ortada, çalışma arkadaşlarımız burada. E, bu değerlendirmede de bu koşullarda emeği paylaştığımız, dayanışmayı paylaştığımız, zorluğu da paylaştığımız bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Bunun sorumlusu bizler değiliz, hiçbirimiz değiliz. Bu ülkenin emekçileri değil, bu ülkenin belediye başkanları değil. Ancak çözümü noktasında hep beraber bu dayanışmayla gerekli çözümü de yaratacağız.
Dayanışma diyorsunuz. E, bu tarz eylemler ne yazık ki belediye ile e, vatandaşı da karşı karşıya getirebiliyor.
Karşı karşıya getiriyor.
E, sorunsuz çözebilmenizi diliyorum.
Orada şunu söyleyeyim izninizle. Sendikal mücadele, emek mücadelesi ya da haklar konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri, Parti politikalarımız, bizlerin hayata baktığı, benim hayata baktığım yer belli. Dolayısıyla zaten hak, hukuk ve adalet mücadelesi içerisinde bizler karşı karşıya değiliz. Sorunu yaratmamışken o sorunun kurbanlarıyız her birimiz. Ama bu noktada tabii ki bu yaşanan sıkıntılar, bunun sokağa yansıması ve bir taraftan da aslında kendi içinde çatışmaya yaratacak başka cümlelerle evrilmesi asıl tartışmayı ortadan kaldırıyor diye düşünüyorum. Buradaki asıl konuşulması gereken bu ülkedeki ekonomik şiddeti kimler yarattı? Kimler bunun sorumlusu? Bu anlamda yapılması gerekenler ne? Belediyedeki çalışma arkadaşlarımızın aldığı maaşın asgari ücretin çok üzerinde olduğu bir gerçek, olması gereken haklarının daha fazla olması gerektiği bir noktada bizler elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Asgari ücretin neden bu kadar az olduğunu, neden bu ülkede asgari ücretle insanların geçinemediğini ve bunun sorumlularını konuşmamız gerekiyor.
Bunu tartışmamız gerekiyor diyorsunuz. Tartışılacak aslında çok konu var. Bunlardan biri de aslında e, belediyelerin silkelenmesi e, algısından yola çıktık. E, ama C H P'nin de kendi içinde bir takım sorunlar yaşadığını biliyoruz. Bunu Karabağlar Belediye Meclisi'nde de görüyoruz. Meclis toplantılarına gelmeyen meclis üyeleri e, bir anlamda partide bir kopukluk mu, e, kopukluk anlamına mı geliyor? Konuda siz C H P'li bir belediye başkanısınız, bir kadın belediye başkanısınız. Yalnız bırakılıyor musunuz acaba? Hiç bunu düşünüyor musunuz?
Ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olmuş, Cumhuriyet Halk Partili olmaktan da gurur duyan bir belediye başkanıyım. Dolayısıyla seçimler itibariyle de Karabağlar Belediye Başkanı olarak Karabağlar'da tüm meclis üyelerimizle beraber Karabağlar'a hizmet etmek adına bir görev aldık. Çok büyük bir sorumluluk görevi aldık. Bu kapsamda da her birimiz aldığımız oyların hesabını vermek, bu beş yıllık çalışma dönemi boyunca da tüm yaptığımız çalışmalarla, ortaya koyduğumuz sözlerle, davranışlarla sokağa çıktığımızda bunun karşılığını vermek durumundayız. Tabii cümlelere baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin çoğunlukta olduğu bir meclisimiz var bizim. Bu kapsamda meclislerimiz halka açık, çalışmalarımız halka açık. Ben sürekli halkın içerisinde olan, bir arada olan, sokaklarda olan bir çalışma anlayışıyla çalışmalarımı yürütüyorum. Bütün bu değerlendirmelerin cevabının aslında halk tarafından verileceğini, değerlendirmenin yapılacağını düşünüyorum. Yoksa biz her birimiz oturduğumuz o koltukların hakkını vermek, hesabını verebilmek, bize hesap sorulduğunda da başımız dik bir şekilde cümlelerimizi koymak durumundayız. Bu anlamda kendi adıma bir sıkıntım yok. Tüm meclis üyelerimizin de bu anlamda kendi hesaplarını vereceğini, değerlendirmelerini yapacağını, halkımızın da bunu değerlendireceğini düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler hiçbir zaman Partimizle ilgili süreçlerde de farklı bir bakış açısı düşünmüyoruz, düşünmeyeceğiz.
Şimdi e, belediye başkanlarının yaşadığı bir takım sıkıntılar var. Parti içinde, par-, parti, e, farklı partilerde. E, Türkiye gündemine dönersek, Türkiye gündeminde de belediye başkanlarının, bazı C H P'li belediye başkanlarının parti e, değiştirmesi. Ee, özellikle Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun bir kadın belediye başkanı, hatta Topuklu Efe olarak e, tanımlanan bir belediye başkanı e, parti değiştirmesi söz konusu oldu. E, ve çok eleştirildi bu konularla ilgili. Mutlaka bu konuyla ilgili sizin de görüşünüz vardır ama e, belediye başkanlarına bu tarz e, tekliflerle gel- geliniyor mu? Size hiç gelindi mi? Siz böyle bir şey düşünür müsünüz? E, bütün bu tartışmalara ne diyorsunuz? Bir de bir kadın belediye başkanı, aslında kadın siyasetçi olmak e, çok zor bir şey. İsrail'de durmak bir taraftan. Örnek olmak durumunda e, kadın siyasetçiler. Bu konuyla ilgili değerlendirmeniz nedir?
Bu sorunun temel cevabı şu. E, hayatım boyunca tüm konuşmalarda şunu söyledim. Yaşamınızda her şey siyaset. Attığınız adım, söylediğiniz sözler, söylediğiniz sözlerin hayata nasıl geçtiği, sadece sözleriniz değil, yaptığınız eylemler bu anlamda siyasetinizi ortaya koyuyor. Dolayısıyla ben hayata soldan bakan, kamudan, halktan yana çözümler üretmek adına yıllarca mücadele vermiş birisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ve şu anda Cumhuriyet'in değerleriyle beraber kamudan ve halktan yana mücadelesini büyüttüğüm, büyüteceğine inandığım parti çatım altında siyasete girdim. Bana verilen şansla bu sözleri hayata geçirme imkanı buldum. Ve Karabağlar'da Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı olarak açıklandığım andan itibaren hem benim sözlerime, yüreğime, bu inancıma ortak olan hem de Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber bu sürece ortak olan herkesle beraber şu an sizinle bu sohbeti yapıyorum. Bu değerlendirmeye baktığım zaman verdiğiniz örnekler üzerinden bu süreci bir ihanet olarak değerlendiriyorum. Hayata, sözünüze, size oy verenlere, sizi o koltuğa oturtanlara ve o anlamda yüzümüzü dönüp hesap vereceğimiz halka karşı bir ihanet olarak değerlendiriyorum. Benimle ilgili değerlendirme yapma gereği duymuyorum. Beni tanıyan herkes, yolculuğumu bilen herkes zaten bunun cevabını da verecektir. Dün neyse bugün oyuz.
Teklif bile edemezler diyorsunuz. Anladığım kadarıyla teklif bile edemezler.
Ben her zaman şunu söyledim. Dün neredeysem bugün buradayım, yarın da burada olacağım. Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı olarak, bir kadın belediye başkanı olarak Cumhuriyeti, devrimlerini, geleceğini, kadını, gençleri öncelikleyen bir anlayışla birlikte bu koltukta oturmaktan gurur duyuyorum, gurur duyacağım. Her zaman da aldığım oyun, aldığım güvenin de hesabını da karşılığını vereceğim. Bunun başka bir tartışması yok benim için.
AK Partili belediye meclis üyeleri tarafından da eleştiriliyorsunuz. Ee, Fırat Eroğlu sanıyorum yanlış e, anımsamıyorsam belediye meclisinde e, Nasıl davran- davranışlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı.
E, basına yansıyan bir takım e, tartışmalar söz konusu. Siz bunları nasıl görüyorsunuz? O belediye başkanlığı koltuğunda oturan biri olarak hani acaba kadın olduğunuz için mi bu kadar eleştiriye maruz kalıyorsunuz? E, parti içindeki bir takım ayrılıklar neden bu kadar eleştiriliyorsunuz?
Bulunduğumuz koltuklarda yaptığımız görevlerde eleştiriye her zaman açık olmamız gerekiyor. Dolayısıyla tabii ki eksiklikler, yanlışlıklar varsa hatalar, yaptığımız işlerle ilgili eleştirilmeli. Eleştiriler sizi büyüten, geliştiren, Karabağlar için baktığımızda da Karabağlar'a yapılan hizmetleri büyüten çalışmalar olmalı. Dolayısıyla eleştiriye hiçbir zaman kapalı olmadım. Bu anlamda kendimizi de yaptığımız çalışmaları da değerlendirmek adına çok önemli buluyorum. Ancak bu eleştirinin nasıl yapıldığı, kim tarafından, hangi amaçla, neye dair yapıldığı ile ilgili aslında bir değerlendirme yapmak lazım. Meclisimize baktığımız zaman seyircilerimiz de zaten bunu görecektir. Bizim meclislerimiz canlı yayınlanıyor. Dolayısıyla bu meclislerdeki bahsettiğiniz eleştirilerin aslında Karabağlar'a yapılan hizmetlerle ilgili, bizim çalışmalarımızla ilgili, bu çalışmalarımızın sokağa yansıması, sokağa yansıdığı noktada halkımızın bununla ilgili görüşleri aktarması noktasında meclis üyelerimizin çok önemli görevleri var. Dolayısıyla belediye meclis üyeleri tüm bu değerlendirmeleri yaparak Karabağlar için çalışmaları geliştirmek anlamında her türlü eleştiriyi yapabilirler. Ancak e, Sayın Fırat Eroğlu'nun sizin bahsettiğiniz eleştiri ve cümlelerindeki üslubu, tarzı ya da ortaya attığı yalan yanlış, belgeye dayanmayan, aslında sorduğu her sorunun cevabı defalarca belgesiyle, bilgisiyle verilmesine. Hatta ben mecliste zaman zaman bunu çok söylüyorum. Ee, yaklaşık on altı meclis geçirdik biz. Hepsi de kayıt altında olduğu için her zaman izlenebilir. Her mecliste defalarca cevap verilmesine rağmen üslup olarak da bir meclis üyesine yakışmayan, siyasete yakışmayan, bizim eleştiri kültürümüze yakışmayan üsluplarla zaman zaman devam eden bir davranış şekli var. Ben bunu kendisine, partisine, halkımızın takdirine bırakıyorum. Dolayısıyla mecliste herkesin, meclis üyelerinin hepsinin soru sorma, eleştirme, konuşma hakkı var. Meclis üyeliği zaten bunu gerektiriyor. Aynı zamanda zaten sokaktaki herkesin sorduğu soruya benim cevap verme zorunluluğum var. Bütün bunlarla ilgili şu ana kadar basına yansıyan, yansıtılan ya da özellikle tek taraflı olarak aslında belli amaca hizmet eden süreçlerle ilgili değerlendirmelere baktığımızda bazen gülüp geçiyorum ve e diyorum. Çünkü üsluba baktığınızda evet bir kadın belediye başkanı olarak Karabağlar'da da Aslında İzmir'de kadının ne işi var denen Karabağlar'da seçilmiş bir belediye başkanı olarak bu zihniyete, bu üsluba, bu tavır ve davranışa karşı en doğru cevabı yaptığımız işlerle veriyoruz. Ben de oranın bir siyasi şov yeri olmadığını, siyasetin bir şov yeri olmadığını, yapılan işlerle beraber bu cevapların verileceğini söylüyorum. Dediğim gibi her türlü sorunun cevabı var ama bunlar iftirayla, mışlarla, muşlarla, insanların emeğine, sadece benim değil Karabağlar'ın, çalışma arkadaşlarımızın, burada bu zor koşullarda tüm yokluklara rağmen hizmet etmeye çalışan tüm ekibimizin, kapıdaki güvenlik görevlisinden süpürgecisine kadar, memurlarımıza kadar tüm ekibimizin emeğine, Karabağlar'a, halkına çamur atacak bir düzeyde olmaması gerekiyor. Varsa bir eksiğimiz, yanlışımız, bilgileri belgeleriyle ortaya konur, cevaplarımız dinlenir. Bir yanlışımız varsa da geriye yapılır. Ama siyasi şov amaçlı malzemelerle, özellikle de bir kadın belediye başkanlığı üzerinden bunun dozu ve üslubuna dikkat etmeyen bir üslup zaten bizim karşımızdaki zihniyetin de ne olduğunu ortaya koyan örneklerden sadece bir tanesi. Biz bu örnekleri farklı farklı yerlerde zaten hep beraber görüyoruz. Tam da buna karşı mücadele ediyoruz. Her sorunun cevabı varsa yaptığınız işten eminseniz gülüp geçiyorsunuz, ne diyelim.
Duruşumuzu bozmayacağız diyorsunuz. E, belki de bu hani e, siyaset, C H P'li siyaset yapan kadınlara yakıştırılan o Topuklu Efe tanımlamasına da uygun mu? Siz de böyle bir şey ister misiniz mesela? Hani, e,
Topuklu Efe tanımlamasını ister miydiniz? İstemezdim. Neden istemezdim? Şimdi biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi her birimize sıfatlar yakıştırılıyor. Tabii ki bu insanların kalbinde, yüreğinde yer ettiğiniz, o anlamda sizi alıp aslında güzel bir yere taşıdıklarıyla da ilgili bir cümle. Ancak e, tüm bunlarda bakın cinsiyetle ilgili söylemler, farkında olarak ya da olmayarak gelen cümleler. Birine yakıştırılan bir ünvanın bir başkası tarafından devam ettirilmesi yerine ben Helil Kınay olarak, Karabağlar Belediye Başkanı olarak, Karabağlar'da kendi adıma benimle ilgili söylenenleri olmak isterim. İlk örnek olmak isterim. Onun dışında her birimizin farklı farklı özellikleriyle, özellikle kadın siyasetçilerinde birbiriyle yarıştırılarak değil, birbiriyle karşılaştırılarak değil, her birimizin bulunduğu koşullarda tüm belediye başkanlarımızın farklı özellikleri, farklı nitelikleri, farklı ünvanlarıyla beraber birbirinden destek aldığı, büyüttüğü, aslında bu ülkenin aydınlık yüzleri olduğumuz, kadın siyasetçileri olduğumuz, başarılı kadın siyasetçileri olarak aslında bu ülkede bir taraftan bu yolculuğun önünü açarken bir taraftan kadınların, gençlerin de cesaretini ve yolunu açtığımız gerçeğe el verme noktasında bakmak gerektiğini düşünüyorum.
ben de güzel bir cevap verdiğinizi düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, sadece e, politikayı konuştuk, konuşuyoruz. E, hayattaki her şey biraz da politikayla ilgili. E, Son günlerde e, basına yansıyan bir havuz kavgası var. Mühürlenen bir havuz. Nedir bu işin aslı astarı?
Evet, bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ediyorum. Çünkü basına yansıyan konularla ilgili görüşümüz alınmadan, bilgimize başvurulmadan bir meclis üyesinin ya da bazı siyasilerin tek taraflı açıklamalarıyla yapılan haberler üzerinden bir süreç yaşadık. Karabağlar'da çok da gurur duyuyorum. Sıtkı Kürüm Sosyal Tesisleri kapsamında rekreasyon alanımızda bir aquaparkımız var. Ve orada kentin içerisinde aslında vatandaşlarımıza doğru koşullarda, uygun fiyatlarla hizmet vermeye çalıştığımız bir nefes alma alanı burası. Ve e, bu çalışmayı yaparken de on altı ay önce ben göreve geldiğimden itibaren tadilatlarını yaptığımız ve çok da iyi koşullarda yürütmeye çalıştığımız, bizden önceki dönemlerde de faaliyetlerini sürdüren bir tesisten bahsediyoruz. Bizim kalitesini iyileştirmeye çalıştığımız bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla tesis faaliyette olduğu süre boyunca rutin olarak denetimlerinin yapıldığı, yıllardır analizlerinin, denetimlerinin, faaliyetlerinin yapıldığı bir süreçte on altı aydır da kendi görev aldığım dönem boyunca hem anlaşmalı olduğumuz kendi yetkilendirilmiş, bakanlık tarafından yetkilendirilmiş, akredite firma tarafından düzenli izlemelerinin yapıldığı, günlük ve belli periyotlarla analizlerin alınıp havuz sağlık ve güvenliğe yönelik izlemelerinin yapıldığı. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı, Sağlık Müdürlüğü tarafından bu kontrollerin yapıldığı süreçte binlerce analiz içerisinde bir günde alınan anlık bir numunedeki değerin yüksek olması kapsamında ortaya çıkan bir sonuçtan bahsediyoruz. Ve bu sonuçla beraber aslında geriye yapılmış gerekli periyodik bakım onarım işlemleri, temizlik işlemlerinin yapıldığı ve rutin prosedürlerin yürütüldüğü bir süreçte bunun basına verilerek aslında iç işleyişlerle ilgili süreçlerde de bir algı yaratmak adına kamunun güvenliğini, kamu hizmetinin güvenliğini, halk sağlığının güvenliğini tehlikeye atacak, şaibe oluşturacak şekilde cümleler kurarak ortaya koyma noktasında bir niyet oluştuğunu görüyoruz. Biz bununla ilgili zaten çalışmalarımızı yürüttük, basın açıklamalarımızı yaptık. Bir kamu kuruluşuyuz. Dolayısıyla kamu kuruluşu olarak belgelerle, bilgilerle ortaya cümlelerimizi koymak durumundayız.
Mühür kırıldı gibi bir iddia var.
Mühür kırıldı iddiasıyla da ilgili dediğim gibi bunların hepsi bir kamu kuruluşunda yasa ve yönetmeliklerle yürütülen, denetimlere tabi olan, kendisi de bu denetimleri yapan bir kamu kuruluşu olarak zaten bu ikisinin yan yana gelmesi noktasında büyük bir soru işareti var. Burada bahsettiğimiz gibi ilgili yasal mevzuat kapsamında gereklerinin yapıldığı bir süreçte bir mühür kırma işlemi olmadığı, orada aslında siyaseten de ki e, bu işlemi yapan idarelerle ilgili bir yasal itiraz sürecimiz ve mühür kırma noktasındaki cümle ve kişilerle ilgili de yasal süreçler başlattığımız bir noktada bir niyet ve algı oluşturmaya yönelik bu cümlelerin arka planını bizler çok iyi biliyoruz. Bu kapsamda yaptığımız işlerle ilgili süreçlerimiz ortada, bir mühür kırma işlemi yoktur. Bununla ilgili yasal itirazlarımız ve süreçlerimiz vardır. İlgili idarelere yapılmıştır. Hem kaymakamlığımıza hem sağlık müdürlüğümüze. Dediğim gibi bu belgeler, bilgiler, yasal yazışmalar, analiz sonuçları, yaptığımız işler ortadayken ki tesisimiz şu anda da faaliyette, yine denetleniyor. Günlük olarak analizlerimiz alınıyor. İlgili müdürlükler tarafından denetimleri yapılıyor. Ve bu prosedürleri ve bu çalışmaları herkesin bildiği bir noktada uzmanlarının, ilgili yasal süreçleri yürüten, e, ilgili teknik çalışmaları yürüten uzmanlar bu sürecin ne olduğunu gayet de iyi biliyorlar. Ama algı oluşturmak için kelimeleri cımbızla seçerek ve basın üzerinden de ya da farklı sosyal medya hesapları üzerinden de manipülasyonlar yaparak halkta şüphe uyandırmak bir kamu tesisinin güvenilirliğini, kamu yararını, bu anlamda yaptığımız çalışmalar üzerinde şaibe oluşturmak zaten kamusal anlamda da suçtur diye düşünüyorum. Bununla ilgili yasal süreçlerimizi de başlattık. Ötesinde söylenecek bir şey yok. Çünkü ne mühür kırma, ne halk sağlığını tehlikeye atma, ne de buna yönelik bir işlem var. Bununla ilgili kim olduğumuz, ne olduğumuz, yaptığımız çalışmalar, belgeler ortada. Basın açıklamalarımızı, bilgileri ve belgeleriyle de ortaya koyduk. Ama biraz önce söylediğiniz gibi birilerinin siyasi şov amaçlı, başka amaçlarla hedef saptırma yönelik doğru bilgiyi almadan tek taraflı ortaya koyduğu cümleler noktasında da ben gerekli değerlendirmenin yasal ve hukuki olarak tarafımızdan yürütüldüğünü söylerken bir taraftan da halkımızın da bu değerlendirmeyi yapacağını düşünüyorum.